Sergiye gittim. Mersin'in uluslararası çaptaki gururu Ahmet Yeşil İstanbul'a geldi. İzler sergisi açıldı. Ben bir gittim sergiyi gezerken bir dakika, bir dakika, bir öne gel. Heh. Nazım Alpman da vardı, gazeteci yazar. Onunla birlikte Ahmet Yeşil, Nazım Ustad, ben biraz sohbet ediyorduk. Sonra ben sizlere aktarmak üzere Ahmet Yeşil'e bazı sorular sordum. Cep telefonumu şöyle oturdum, çekmeye başladım. Sonra da Nazım Hoca dedi ki bak bu fotoğrafı ben çektim dedi. Ben bu fotoğrafın çekildiğinden haberim yoktu. İşte cep telefonumla bu anlarda çektiğim Ahmet Yeşil'in sizlere mesajı. Sonra ben bir fincan sade kahve içip huzurlarınıza bir konukla dönüyorum.
Ahmet Yeşil son sergisiyle sanatseverlerle buluştu. Duygularını renklerle ifade eden Ahmet Yeşil, 2023'ün bitmesine sayılı günler kala yeni bir sergiyle sanatseverlerle buluştu. Sanatçının yeni kişisel sergisi İzler 14 Aralık'ta özel bir davetle kapılarını açtı. Açılışta Bedri Baykam, Yusuf Taktak, Bubi, Gürbüz Doğan Ekşioğlu ve Meriç Hızal gibi usta sanatçılar yer aldı. Sanatçıların yanı sıra gazeteci Nazım Alpman ve İsmail Küçükkaya sergiyi Ahmet Yeşil'le beraber gezdi. Serginin koordinatörlüğünü sanat editörü Ümmühan Kazanç üstlendi. Ziyaretçilere görsel bir şölen sunan İzler, 14 Ocak'a kadar Brieflyart'ta ziyaret edilebilecek. Türkiye'de birçok özel koleksiyonda yapıtları yer alan Ahmet Yeşil, 1973 ve 1985 yıllarında ressam Nuri Abaç, İlhan Çevik ve Ernur Tüzün gibi usta isimlerden eğitim alan bir isim. Usta sanatçının yurt dışında da pek çok önemli koleksiyonda eserleri var.